Çerkezköy'ün tabii ki en önemli gündemlerinden biri de altyapı ve üst yapı çalışmaları. Bir iddia var. Meydan projesi, meydan otopark projesi ile ilgili müteahhitin işi yapmadan gittiği yönünde. Bu yönde de ilgili AK Parti Çerkezköy İlçe Başkanı'nın bir açıklaması var ve sizlerden de açıklama beklediği yönünde. Bunun nedir efendim son durum?
Şöyle zaman zaman bana sorulan her anda bu konuyla ilgili açıklama yapıyorum. Herkese yapıyorum. Açıklama bekleyen arkadaşlar da bir telefon kadar uzaktayım. Çok merak ediyorlarsa, bunu bir siyasi malzeme haline getirmeyeceklerse tabii ki bu konuda herkese açıklama yaparım. Bir telefonda herkese de bu açıklamayı yapmışımdırdır. Şöyle, bu iş 3 adımda biliyorsunuz. TESKİ şu anda çalışmaya devam ediyor. Atatürk Caddesi'nin sonuna doğru Gökçe Sokak civarında çalışmalarını sürdürüyor. Aynı şekilde Çerkezköy Belediyesi de kendi ihalesinde yapılan işlerine devam ediyor. Aynı zamanda da Büyükşehir Belediyesi'nin bir meydan altı otopark ihalesi var. Şimdi Türkiye son 1,5 aydır bir gerçeği yaşıyor. Fiyatların katlandığı, fiyatlarının verilemediği, piyasa koşullarının tepe taklak olduğu bir dönemi yaşıyoruz maalesef. Bu anlamda da bir beklenti var. Kamu ihalelerinde de kamu ihalelerinin de fes hakkı tanınması, bir kararname ile bunların kontrol altına alınması, müteahhitlere fes hakkı tanınması gibi bir beklenti de var. Ancak bütün bu beklentileri kenara koyarak Çerkezköy Belediyesi'nin bugünkü işi devam ediyor. Büyükşehir Belediye'mizin bu anlamdaki işi, meydanaltı otopark işi de benim geçen hafta yaptığım görüşmelerden sonra bu yağışlı haftanın hemen arkasındaki önümüzdeki hafta pazartesi günü bu işi kazık çakma işlemlerinin devam edeceği yönünde. Dolayısıyla takip ediyorum. Ortada bir fes yok. Ortada bir iş bırakma da yok. Çerkezköy Belediyesi, TESKİ ve Büyükşehir Belediyesi işlerine şu anda kaldığı yerden devam edecek. Devam edecek öyle görünüyor. En azından Çerkezköy Belediyesi devam ediyor. TESKİ devam ediyor. Meydanaltı Otoparkı'yla son yaptığım görüşmede de pazartesi günü itibariyle yağışlı hava koşulları nedeniyle araç sokamadığını ifade ettiler. Ve pazartesi günü inşallah yeniden kazık çakma çalışmaları başlayacak ve otopark işte devam edecek. Ortada herhangi bir fes ve işi bırakma yok.
Başkanım, peki Atatürk Caddesi'ndeki altyapı çalışmalarındaki hız ne durumda? Ne kadarlık bir yüzdelik oranla çalışmaları tamamladınız? Tahmini bir planlamanız nedir?
Şöyle, tabii ki hem hava koşulları hem diğer koşullar etkisi altında olsa dahi şu anda TESKİ çalışmaları %45'e buldu. Çerkezköy Belediyesi'nin çalışmaları da %17, 18, 19 civarında ilerliyor. Hızlanmasını ben de istiyorum ama bizim dışımızda gelişen bazı durumlar zaman zaman yavaşlama olsa da biz bu yavaşlamayı önümüzdeki süreçte hız katarak inşallah kendi hedeflerimize ulaşmaya çalışacağız.